Kerem, Doğan Güney, Emir Karadeniz, Görkem Bedir, Bulut Çayır. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yaz demen yeterlidir.
Şimdi gidelim kuşlara.
Geliyor. Gel ver bakalım elini. Ver bakalım elini. Hoppala. Evet geliyor. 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 Şimdi dur bir saniye. Yemimizi alalım. Bekle. Nerede bizim yem kutumuz nerede ya? Yem kutumuz nerede ya? Bekle ya, bekle ya. Ne yapıyorsun benim kızım? He? Geliyor, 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 geliyor. Düşme ama. <laughs> Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa, kalk. Ops. Aha. Tamam, ayakta dur. Hadi gelin kuşlar. Toplanın. Toplanın.
Yakala kızım, yakala.
Yakala onları. <laughs> Evet, bugünkü videomuz Esila ve güvercinler. Yani şimdiye kadar görmüş olduğunuz en küçük kuşçu. Kuşlara hasta gerçekten. Gelir gelmez hemen gelip bana sarılıyor, hemen kuşlar. Bak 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 bak. Hiç korkmuyorlar da, bak görüyor musun? Cicik. Cicik. Aha. Aha. <laughs> Aha, yavaş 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 yavaş. Gelin kuşlar. Kuşlar gelin. Üzerine çıkmayın. <laughs> Şuna bak lan. Baba baba yerden buğdayları alıyor ha. Yerden buğdayları alıyor, onlara vermeye çalışıyor herhalde. <laughs> Aa, düştü düştü. <laughs> Gidiyor da. Gidiyor da. Kuşların üzerine düşüyor da. Dur ama böyle dur, böyle dur. Ne yapıyorsun? Kuşları mı besliyorsun? Dur yem vereyim sana, yem ver onlara. Al, al böyle elini yeme koy. Ha böyle al, hadi al. Heh, ver kuşlara ver. Kuşlara ver. <laughs> Ayakta duramıyor ki. Ayakta durabilse verecek de. Heh, heh, şimdi at onların yanına. Aferin. Aferin. Filolar ondan daha büyük ha. Baba Emir onun almış olduğu filoya bakın. Bak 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 bak. Nasıl erkeklik yapıyor.
Ver kızım, ver onlara ver.
Ver kuşlara ver, kuşlara ver, kuşlara ver. Aa, Kıjniko da geldi ya. Senle Kıjniko aynısınız zaten. Bak Kıjniko şey girmiş. Baba elini yeme koyup bırakıyor yere.
Kız Niko ne yapıyor? Aha pamuk da gelmiş. <laughs> Korkmaz zaten, kuşçudur o. Heh. Ha böyle aferin alın. Kuşlar geçin. Ne düşmez düşmez. Çağırıyor onları, çağır. Böyle yapıyor. Baba baba. Kız Niko oranın içinde ya, hiç zarar vermedi. Al. Alın deyin alın. Kuşlar ver. Yemi doldur, elini ver. Hadi aferin. Güzel mi? Kuşları sevdin mi? Kuşlara hasta zaten. Kız Niko'yu sevdin mi Kız Niko'yu? Baba bak Kız Niko'ya zarar ver. At böyle at. Bak duman da gelmiş ha. Hı. Sözde kuşlara atıyor, geri kutunun içine atıyor. Dur bir saniye. Kız Niko çık bakalım. Kız Niko sen bir çık. Kız Niko seni yesin mi Kız Niko? Seni cici. <laughs> Cici Kız Niko cici. Kız Niko cici de sana benziyor ha o da. O da aynı sana benziyor Kız Niko da. Heh. Hadi ver onları. Dur bir saniye. Dur dur atayım önüne, atayım önüne, hepsi gelsin. Bak dur bir saniye. Hadi. Kuşlar geçin. Baba baba. <laughs> Pamuk mu? Pamuk mu? Kıznike bak kıznik. Sen de git, git sen de orada, git sen de oraya kıznik. <laughs> Çağır onları, çağır, çağır kuşları çağır. Çağır. <laughs> Al Kızniko'yu al, Kızniko'yu al. Yem mi alacaksın? Yem mi alacaksın? Kızniko'yu mu alacaksın? Ama zarar vermeden, zarar vermeden. Dur bir saniye. Dur Kızniko'yu çıkaralım. Hı. O, kuşun üzerine düştü. <laughs> Hala gidiyordu az kalsın. Trak Osman gidiyordu. Bak bak bak. Gelsinler bak, böyle otur, böyle otur gelsinler. Böyle otur gelsinler. Böyle otur. Hı. Hı. <laughs> Seni mam yapacaklar şimdi. <laughs> Aha, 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 aha. Güzel mi? Sevdin mi onları? Al, pamuk onu ye.
Bugün de böyle bir video olsun. Bugün de Esile'ye has. Alın. Etrafını kuşatın onun. Aa! Ama öyle olmaz. Cici cici bak kızım, bak cici bak cici bak. Cici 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 yap. Yap cici yap. Cici. <laughs> Gitti mi? Nereye gitti? Evet. Yo yo. <laughs> Cici. Gitti mi? Bakayım sabun. Dumandaki keyfe bak. Geliyorlar, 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 geliyorlar. Kuşlar etrafını kuşatın onu. Kuşlar kuşatın etrafını. Aha, aha, Nudi'yi tutmuş. Kaçağı tutmuş, kaçağı tutmuş. Aha bir kaçak daha tutmuş. He? <laughs> Oğlum ayakla da tutuyor bu ha. Al al al. Bak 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 elini budayı koymuş. Al al da al. Al Trak Osman al. Dur elinin içine yemi koyalım, gelip elinde yesinler. Abi avucunu aç, avucunu aç, avucunu aç kızım. Avucunu aç. Ha yiyin onu. Yiyin. Ha elini aç. <laughs> Bak, bak, bak. Tut kızım tut. Tut kızım tut tut. Tut kızım. Ne istiyorsun? Yem mi? Yem mi istiyorsun? Al. Al yem. Al. Heh, al ver. Heh, al ver. Şuraya bak Allah aşkına ya. Şu manzarayı bir başka yerde göremezsiniz, ben size söyleyeyim. Şu manzarayı başka bir yerde göremezsiniz. Eso'ya ve kuşlara en az 500 beğeni istiyoruz. En az 500 beğeni. Aha, aha, aha. Bu da mı yedin? Bakayım, bakayım. Yok bir şey yememiştim. Bir şey yememiş. Yok yok bir şey yememiş gözümün önünde. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.